Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi beraber sizinle çok güzel bir tane çanta yapacağız. İpimiz makrome, tığımız da üç buçuk numara bir tığ. Evet, kırk zincirle başlıyoruz arkadaşlar çantamıza. Başlayalım kırk zincirle. kırk zincir çekerek geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi başlangıcı ben size göstereceğim. İp almadan beraber dönüyoruz. Hatta kırk bir yapalım. Dönüp çıkıyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde diğer boşluğa, aynı şekilde diğer boşluğa. Bu şekilde bu sırayı bitirip gelelim arkadaşlar. Sıramızı bitirdikten sonra dönüşünü de göstereceğim. Bundan sonra zaten hep aynı şekilde ilerleyeceğiz. Farklı bir işlem yapmayacağız. Beraber yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi örüp geldim. Şimdi buradan dönüşte bir tane zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Geri döndüğümüzde de şurada bir küçük delik var. Ona girip onunla beraber çıkıyoruz. Sıradaki gördüğünüz boşluklarla beraber dilini örerek devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle boşlukları. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Süre sonuna kadar devam edip şu dönüşü gösterdiğim şekilde dönüp uzatıp ölçüsünü vereceğim size. on bir ya da on iki sıra yaptıktan sonra geri geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bir parçasını ben bitirdim. Şimdi diğer parçasının e, yüksekliğini yaptım. Şimdi kesme işaretini, yani kesme şeklini vereceğiz beraber. on üç santim yüksekliğim. En olarak da ben yirmi dört santim de enim arkadaşlar. Şimdi şuradaki kesintiyi yapacağız beraber. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde örüp çıktık. Herhangi bir kesinti ya da arttırma yapmadan. Şimdi beraber şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane zincir çekiyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne yapıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, aynı şekilde sekiz. sekiz sık iğne yapıp bir zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi döndüğümüzde şuradaki delik değil, şuradaki delik değil, ikisini atlayıp üçüncüsüne batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Geri kalan kısmı zaten öreceğiz. Bu şekilde geri kalan kısmı da sık iğne olarak yapıyoruz. Şimdi tekrar dönüşlerde zaten bir zincir çekerek dönüyorduk. Yine bir zincir çekip dönüyoruz. Dibe batıyoruz arkadaşlar. Şu baş kısmını da göstereceğim. Şöyle yapayım. Şu baş kısmını dönüyoruz. Zaten bizim sık iğnemiz şuradaydı. Bir tane zincir çekip dönüyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki geçip üçe batıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir zincir çektik. Dönüyoruz arkadaşlar. Ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Döndüğümüzde bir atlıyoruz. Bir, iki, şuradaki kısmı da alıp hepsinden bir kez çıkıp ipimizi içinden çekip keseceğiz arkadaşlar. Şu şekilde olacak görüntümüz. Şimdi şöyle kesiyoruz. Şimdi bunu gördüğünüz gibi şu şekilde çıkarıp arka taraftan şöyle iplerin arasından geçirip saklayacağız arkadaşlar.
Bu şekilde saklaya saklaya gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde bu tarafı, bu tarafı yaptık ya, aynı şekilde diğer tarafı da yapacağız. Şimdi azıcık ip bırakarak ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki parçayı da bitirdik. Şimdi kenarı için ölçü vereceğim hemen size. Şimdi altı zincir çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi altı zincir çektik. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine e, sık iğne yaparak devam edeceğiz arkadaşlar.
Bir, iki, üç,
altı yaptık. Yine bir zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde döne döne yine örmeye devam edeceğiz. Uzunluğumuzu istediğimiz şekilde yapabiliriz. Yani şu kol uzunluğundan bahsediyorum. Ben bir e, örüp geleyim, ölçüyü size vereceğim. İsterseniz ona göre siz de bu ölçüyü uygulayabilirsiniz ya da daha uzun yapabilirsiniz. Örelim beraber gelelim. Sonra ölçümüzü vereceğiz arkadaşlar.
E, modelimizin kol kısmını yaptık. Gördüğünüz gibi şu şekilde uzunlukta. Ama kol kısmını kesmiyoruz arkadaşlar. Direkt dikişe geçeceğiz. Şimdi çantamızı iki parça olarak yapmıştık zaten. Şimdi bu parçadan bir tanesini kenara ayıralım. Dış kısmında kalanı, dışı olacak kısmın şu kısma geleceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan başlayarak şöyle. Şimdi çantamızı bu kısımda gördüğünüz gibi. Ha bu arada kol kısmının ölçüsünü ben vereyim. Benimki bir metre uzunluğunda. Dediğim gibi siz şu kol uzunluğunu kaç santim yapmak isterseniz kolunuzu ayarlayarak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi çantamızın bir kısmını böyle düz bir şekilde alıyoruz. Düz kısmını aldık. Şöyle. Şimdi yan şekilde getireceğiz. Gördüğünüz gibi. Buradan şimdi örmeye başlayarak arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buradan yavaş yavaş örerek, şimdi gördüğünüz gibi şuradaki boşluklar var ya arkadaşlar. Oradan örerek yavaş yavaş yapacağız. Buradaki boşluktan alacağız. Karşı taraftaki boşluktan öreceğiz. Şimdi buradaki boşluktan, karşı taraftaki boşluktan alıp öreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kısmı aynı şekilde devam edip ördük. Şuradan ipi karşıya geçirdim. Bunu da aynı hizada sabitledim. Aynı şekilde olacağı için şu şekilde sabitledim. Gördüğünüz gibi. Buradan şimdi çıkarttım. Sabitlediğim yerden. Şimdi aynı şekilde devam edip bu sırayı öreceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamızı bitirdik. Dediğimiz şekilde diktiğiniz zaman bitmiş olacak. Şu aslında. Şimdi ben bunun için böyle bir fermuar uygun gördüm. Ben için astar yapmayı düşünmüyorum. İsteyenler astar yapabilirler arkadaşlar. Bir tane de yani aynı renginden hemen hemen bir ip ayarladım. Şimdi şu şekilde ayarlayıp dikeceğiz arkadaşlar fermuarımızı da. Arkadaşlar evet, çantamız bitti. Ta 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 tam. Evet, gördüğünüz gibi fermuar kısmını da bitirdim. Tamamen bitti. Şu şekilde göstereyim. İstediğiniz renk ve fermuar kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Kahverengi bir fermuar tercih ettim. Onun dışında da sormak istediğiniz soruları video altına sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.